Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Piyasalardaki son durumu konuşacağız. Öncelikli olarak nasılsınız? Umarım herkes iyidir, herkes keyiflidir. Herkesin yatırımları umarım güzel bir şekilde ilerliyordur. Bugün önemli bir gün. Bugün veri var, yarın Amerikan verisi var. Özellikle günlük trade eden arkadaşlar bu iki güne bence dikkat kesilsin. Şu an için piyasalarda genel bir yataylık var. Ons altında iki bin yüz elli dolarları görmemizin ardından oradan gelen düzeltmenin hala daha biz devam ettiğini görüyoruz. Yine Bitcoin tarafında kırk dört binli seviyeleri yeniden denedik ve oradan ufak bir düzeltme içine girdik. Muhtemelen Amerikan verisi geldikten sonra piyasalarda anlık sert hareketler gelecektir. Bu hareketler sırasında lütfen dikkatli olalım, stoplar çalışmayabilir. Dolar endeksiyle başlayalım. İlk önce aylık grafiklere başlayalım, bakalım. Dolar endeksinde özellikle dip seviyelerde olmamız gayet güzel. Fakat aylık bazda baktığımız zaman dolar endeksinin hala da yükseliş trendi içerisinde olduğunu ve yüzlü seviyelerin altına gelmediğini görüyoruz. Bu hem ons altın için hem kripto paralar için kritik. Biz dolar endeksinde yeniden yüzlü seviyeleri yaklaşmayı görürsek ve yüzlü seviyelerin altında kapanış görürsek özellikle ons altında, altın tarafında ve kripto paralar tarafında yeniden bu yükseliş trendlerimizin güzel bir şekilde ilerlemesini bekleyebiliriz. Fakat dolar endeksinde günlük bazda özellikle yukarı noktalarda denenmesi gereken alanlar var. Dolar endeksi yeniden yüz dört yüz beş seviyelere doğru gidebilir ve bu gitme sırasında da biz hem ons altın tarafında hem kripto paralar tarafında düzeltmeler görebiliriz. Yine Amerika tarafında da Nasdaq tarafında da yukarı gitme isteğinin arttığını görüyoruz. Özellikle önümüzdeki süreçte Fed'in faizler konusunda nasıl ilerleyeceği hem Amerika tarafında hem kripto paralar tarafında yeni zirvelere mi gideceğiz yoksa mevcut fiyatlar arasında bir süre daha gitgeller mi yaşayacağız? Bunu Amerikan verisi ve Amerika'daki faiz politikası belirleyecek. Şimdi de dolar tarafına bakalım. Özellikle dolar T L tarafında grafiği herkes görmekte. Grafik merdiven misali yukarı dayanmış vaziyette ve belli oranlara göre dolar kurunda biz yukarı doğru gidişi görüyoruz. Dolar kurunu muhtemelen Şubat'a kadar otuzlu seviyelerin altında tutmaya çalışacaklar. Daha sonrasında da zaten seçim gelecek. Seçime de otuz liraların altında mümkünse girmeye çalışacaklardır. Fakat otuz liraların üstüne seçim zamanı geçmemiz muhtemelen olacak. Fakat seçimden sonra politikalar nasıl ilerleyecek? İşte koltuk değişiklikleri olacak mı?
Ekonomi politika yapıcıları nasıl ilerleyecek? Bizim için bu önemli olacak. Fakat her halükarda önümüzdeki süreçte biz doların otuzların üstüne geçtiği, otuz beş seviyelerin üstüne geçtiğini maalesef ki göreceğiz. Doların şu anki gerçek seviyesi muhtemelen otuz beşlerin üzeri ve biz o fiyatlara doğru seçimden sonra dolar tarafında gideceğiz. Ons altına bakalım. Ons altında özellikle destek seviyelerine gelmiş durumdayız. bin dokuz yüz seksen önemli bir destek şu an için. Burası bizi tutmuş durumda. Alt seviyelerde de yine eğer ki biz ons altında özellikle bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli doların altında herhangi bir kapanış almazsak ons altındaki bu yükseliş trendinin devamını bekleyebiliriz. Şu an için iki bin dolarlar seviyesinde, iki bin yüz dolarlar seviyesinde büyük oranlı muhtemelen satış emirleri şimdiden bırakılmıştır. Yükseliş hareketlerimizde biz önemli dirençlerle ons altın tarafında karşılaşacağız. Fakat ons altının bu dirençleri yıkıp gitmesi bence çok muhtemeldir. Yani ons altında biz yeni bir zirve gördük. Bu zirve sonrası düzeltme gayet normal. bin dokuz yüz dolarların altına, bin dokuz yüz elli dolarların altına ons altında gelip aylık haftalık kapanış yapmadığımız sürece buradaki hareketin yukarı gitmesini bekleyebiliriz. Özellikle ons altın tarafında maliyetlenmemiş kişiler bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz kırk bu civarlara doğru bence ons altın düzeltebilirse bu noktalardan yeni pozisyon değerlendirilebilir. Fakat dirençleri, özellikle bazı dirençler var iki bin yirmi dolar seviyeleri gibi. Bu dirençleri geçmemizde biraz zorlanabiliriz. Fakat zorlansak bile ben ons altının artık iki bin yirmi dört yılında yeniden yeni zirvelere doğru hareket edip iki bin iki yüz dolarlara doğru buradaki hareketin ons altında devam etmesini bekliyorum. Gelelim gram altın tarafına. Gram altında da ons altın bazlı düzeltme hareketimiz sürüyor. Fakat gram altında da bin yedi yüz elli bin sekiz yüz liraların altında herhangi bir kapanış almadığımız sürece, özellikle haftalık ve aylık kapanışlar bu rakamların altında gelmediği sürece gram altın tarafında da şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Gram altında muhtemelen iki bin yirmi dört yılında yeniden yeni zirvelere doğru hareketine devam edecektir. Özellikle gram altında da iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz liralar kademeli olarak önümüzdeki süreçte bizlere gelecektir. Gram altında da özellikle direnç seviyelerimizde bin sekiz yüz altmış altı lira ve onun üstünde bin sekiz yüz doksan liralara doğru gram altında hareketler geldiği zaman bu noktalardan satış hareketi görebiliriz. Fakat bu noktaların üzerinde kapanışlarımız gelirse gram altın yeniden bin dokuz yüz liraların üstüne çıkabilir.
Gümüş tarafına bakalım. Gümüşte de özellikle ons altın tarafındaki gelen düzeltmenin aynısını görüyoruz. Gümüşte de yirmi dolarlar, yirmi bir buçuk dolarlar bizim için çok önemli. Gümüş eğer ki aylık haftalık kapanışını yirmi dolarların, yirmi bir dolarların altında yapmazsa buradaki yükseliş hareketinin özellikle önümüzdeki aylarda daha da ivmelenmesini gümüş tarafında bekleyebiliriz. Şu an için gümüş, ons altın tarafı düzeltmesinde bu düzeltmeler elbette ki bitecektir. Ve biz direnç noktalarını yeniden muhtemelen önümüzdeki süreçte deneyeceğiz. Eğer ki direnç noktalarının üzerinde kapanışlar yapabilirsek gümüşte de yeni zirvelere doğru, özellikle otuz dolarlara doğru bir hareket gelebilir. Yine gümüşün gram tarafında da eğer ki gümüşte otuz dolar hareketi gelirse gümüşün gramında da çok güçlü primlenmeler görebilmemiz önümüzdeki süreçte söz konusu olacaktır. Gram gümüş tarafında da yirmi buçuk, yirmi lira, on dokuz liralar bizim için önemli yerler. Buralara doğru iğne atmalar olabilir. Gümüş biraz hızlıdır. Buralara doğru iğne atabilir. Fakat bu noktalarda özellikle orta ve uzun vadeli yükseliş hareketi için pozisyon almak bence çok daha yararlı olacaktır. Evet, son olarak kripto paralar tarafına bakalım. Bitcoin'de kırk dört bin dolarları denememizin ardından bir düzeltme hareketi geldi. Bu düzeltme hareketi eğer ki bizi haftalık olarak otuz beş bin dolar, otuz dört bin dolar bu seviyelerin altına geçirmezse Bitcoin'de buradaki yükseliş hareketinin devam etmesini bekleyebiliriz. Fakat önümüzde özellikle kırk sekiz bin dolarlar seviyesinde, elli iki bin dolarlar seviyesinde çok yüklü satıcılar Bitcoin tarafında beklemekte. Daha öncesinde altmış bin dolarlardan maliyetlenen kişiler şu an için Bitcoin tarafında satışı tetikliyor durumdalar. Bitcoin'de benim beklentim bir miktar otuz sekiz bin, otuz yedi bin dolarlara doğru iğne atmalarıyla olabilir. Ufak ufak düşüşlerle olabilir. Bu noktalara doğru bir geri çekilme muhtemelen Bitcoin'de olacak. Daha sonrasında yeni alışlarla fiyatın buradan hızlı, hızlı bir şekilde yukarı gittiğini görürsek Bitcoin'de yeniden elli bin dolarların üstünü görmemiz söz konusu olacaktır. Fakat bizim özellikle Amerikan verileri tarafında Bitcoin'i tetikleyecek, yukarı yönlü götürecek verilere ihtiyacımız var. Faiz arttırımlarının net anlamda durduğunu ve önümüzdeki süreçte faiz arttırımına gidilmeyeceğinin söylenmesine ihtiyacımız var ki Bitcoin artık kırk sekiz bin dolarların üstüne geçsin, elli bin dolarların üzerinde aylık kapanış yapsın. Yeni zirvelerine doğru buradaki hareketine Bitcoin başlasın. Özellikle sert hareketlerde de Bitcoin'de eğer ki çok sert bir satış hareketi de gelirse şu an için aylık bazda bir iki ay içerisinde Bitcoin'de otuz bin dolarların altında kapanış yapmazsak şu an için Bitcoin yavaş yavaş artık elli bin dolarlar seviyesi, altmış bin dolarlar seviyesine doğru hareketini devam ettirmek isteyecektir. Yine Ethereum tarafında da ufak bir düzeltme hareketine girmiş durumdayız. Ethereum'da da iki bin dolarlar çok önemli. iki bin dolarların altına geçebiliriz, sarkabiliriz. Günlük kapanışlar yapabiliriz. Fakat haftalık ve aylık kapanışlar iki bin doların altına gelirse Ethereum'da da bin altı yüz bin beş yüz dolarlara doğru bir satış hareketi görmemiz muhtemel olacaktır. Yükseliş hareketlerinde de Ethereum'da özellikle iki bin beş yüz dolarlar seviyesinde hala da sert bir satış hareketi görmemiz mümkündür. üç bin dolarlar Ethereum'da çok önemli. Eğer ki Ethereum'un üç bin dolarların üzerinde haftalık aylık kapanış yapmaya başladığını görürsek o zaman gerçek boğa hareketi geliyor diyebiliriz. Yine Bitcoin'de de elli iki bin elli üç bin dolarların üstünde net anlamda haftalık aylık kapanışlar gelmediği sürece bu harekete net bir boğa hareketi diyemeyiz. Şu an için dipten hem Ethereum hem Bitcoin hem kripto paralar toparlanmış durumda. Burada bir yükseliş trendi var. Fakat bu yükseliş trendi şu an için boğa hareketine dönüşmüş diyemeyiz. Önümüzdeki süreçte önemli seviyeleri takip etmemiz lazım. Güçleniş hareketi devam ederse ve biz dirençleri kırıp geçersek o zaman hem Bitcoin'de hem Ethereum'da yeni pozisyonlar alabiliriz ve altcoin'ler tarafında da özellikle fırsat altcoin'leri değerlendirip buradaki boğa hareketine katılabiliriz. Şu an için bu yükseliş bir boğa değil. Özellikle günlük trade eden arkadaşlar varsa çok dikkatli olsun. Yine haftalık trade eden arkadaşlar varsa onlar da dikkatli olsun. Veri günlerinde pek fazla trade etmemeye çalışın. Aralık, Ocak Bitcoin için tehlikeli aylardan sayılabilir. Bu aylarda çok sert aşağı ve yukarı yönlü hareket olabilir. Bu da günde bir iki kere stop olmanıza neden olabilir. Onun için Bitcoin ve altcoin'ler tarafında orta ve uzun vadeli pozisyon açmak istiyorsanız destek seviyelerine gelişleri değerlendirebilirsiniz. Yine gümüş tarafında da destek seviyesine gelişleri, buradaki yükseliş trendine yeniden katılmak için kullanabilmeniz mümkündür. Ons altın tarafında da yine belirttiğimiz destek noktalara doğru geri gelişler ve destek noktalarının üzerinde kapanışlar ile siz de buradaki yükseliş trendine katılabilirsiniz. Evet dostlar, piyasalardaki son durum bu şekildeydi. Önümüzdeki süreçte en azından haftalık bazlı videolar yayınlamayı düşünüyorum. Yine günlük analiz videoları gelecek ve önümüzdeki süreçte güzel projeler aklımda var. Özellikle copy trade, spot tarafta olsun, vadeli işlemler tarafında olsun copy trade'i başlatmayı düşünüyorum. Bununla ilgili bilgileri de yine size video ile özellikle Telegram tarafından ya da Twitter tarafından vermeye çalışacağım. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.